Evet, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, çok teşekkürler. Hakikaten burada olmak çok güzel. Ee, hemen e, Cenk Alper'in e, başladığı yerden devam edeyim. Ben de bir ODTÜ'lüyüm. İdari bilimlerden mezunum ve makine bölümünden kavimler göçünü unutmak mümkün değil bizim bölüme doğru. Çünkü kadın popülasyonunun daha çok olduğu bölüm bizim tarafta, idari bilimler. O taraftan bize her öğlen ya da e, okul arasında, ya ders arasında bir kavimler göçü diyebileceğim göç olurdu. O yüzden hiç seksist bulmadım sizin paylaşımınızı, öyle söyleyeyim bir ODTÜ'lü olarak efendim. Efendim hoş geldiniz. Burada e, hashtagimiz belli, dönüşen liderlik. Biz burada biraz dünyayı, küreyi konuşacağız. Ve bunu konuşurken de bu liderlik dönüşüyor da nereye dönüşüyor? Mesela Arjantin'de geçen haftaki seçimler, bu hafta Hollanda'daki seçimler, popülizm, otokrasi, e, solun düşüşü ki Handan Sema Ceylan Syriza'ya atıf yaptı. Syriza da benim görebildiğim kadarıyla dağılma aşamasına geldi. Yani solun düşüşü de bir konuşulması gereken konulardan biri. Savaşlar, çatışmalar, işte göçler tabii buna bağlı olarak. Dünya nereye dönüyor? Biz Sayın Büyükelçi ile bunu konuşacağız. Önce bir siyasi iklimi size danışmak isterim efendim. Tek kutuplu dünyadan galiba çok kutupluya geçiyoruz ama biraz zor geçiyoruz değil mi?
Evet. Çok teşekkür ederim. Öncelikle e, beni e, bu e, etkinliğe davet ettiği için Sayın Hakan Güldağ ve değerli ekibine içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca e, sponsor, bu etkinliğin sponsor, sponsoru değerli şirketlere de içten teşekkürler. Başta Cenk Bey'in temsil ettiği e, kur, kuruluş olmak üzere. E, burada konuşmak zor çünkü çok yetkin konuşmacılar, çok yetkin gazeteciler ve iş insanları var. E, şimdi sorunuza gelecek olursam tabii e, bazı notlar da aldım. E, öncelikle kurallara, ilkelere dayalı uluslararası e, siyasi düzenin sorgulandığını belki not etmemiz lazım. Kesinlikle bir sorgulanma var. Uluslararası hukuk şu anda selektif olarak kullanılıyor. Yani işine geldiği zaman ülkeler uluslararası hukuka e, dayalı çözüm e, arayışlarına giriyorlar. İşlerine gelmediği zaman da e, başka yollara başvuruyorlar. Dolayısıyla şu an itibariyle dünyada, yani bugünkü durumu önce belki tanımlamak gerekirse, e, might is right ilkesi var. Yani e, güçlü haklıdır e, ilkesi uygulanıyor maalesef. Ve bu güçlü haklıdır düzeni veya düzensizliği yaşanıyor dünyada. E, bu çok önemli bence. E, ve tabii e, bugünkü uluslararası siyasi düzende hem oyuncu hem hakem rolüne soyunan e, hem kişiler, liderler var hem de hem de gruplar var. Mesela Avrupa Birliği çoğu zaman mesela Kıbrıs e, meselesinde olduğu gibi hem oyuncu hem hakem olmaya çalışıyor. Bazen G yedinin de böyle bir e, yola gittiğini e, görebiliyoruz. Bu da tabii sağlıksız bir, e, bir gelişme.
Kısacası Birleşmiş Milletler sistemi değerli arkadaşlar ciddi şekilde sorgulanıyor. Çünkü geride kaldı. Yani ihtiyaçlara cevap verecek bir Birleşmiş Milletler, bir uluslararası siyasi düzenden söz edemeyiz ve bu nedenle de yani dünyadaki değişime ayak uyduramayan bir uluslararası siyasi sistem var. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrası yaratılan Amerika Birleşik Devletleri'nin ebeliğini yaptığı ve halen işte liderliğini üstlenmeye çalıştığı bir sistem. Buradan e, Zeynep Hanım'ın bahsettiği çok kutuplu dünyaya geçiş var. E, şimdi bu çok kutuplu dünyanın tabii e, yani neden böyle bir çok kutuplu dünyaya? Yani teknolojik gelişmeler, ekonomik e, gelişmeler, yani Çin'in yükselişi, Hindistan'ın yükselişi e, ve ortada çok ciddi bir e, yeniden bir kutuplaşma söz konusu. Şimdi e, mevcut düzende e, mutlak yoksulluk, altı yüz elli milyon insanın mutlak yoksul olduğu bir düzenden bahsediyoruz. Yani Avrupa Birliği, daha doğrusu Avrupa'nın beş yüz milyon nüfuslu olduğunu düşünürsek ne kadar büyük bir nüfusun dünya genelinde mutlak yoksul durumda olduğunu sayabiliriz. Bu iki bin yirmilere kadar uzanan dönemde bir milyar, bir milyar insanın mutlak yoksulluktan kurtarıldığını da hesaba katacak, katacak olursak bu halen çok büyük bir bir rakam olarak aklımıza, şeyimize geliyor, önümüze çıkıyor. Ortada bir vekalet savaşları dönemi var ve bu müthiş bir popülizm değindiğiniz gibi etnik milliyetçilik de çok tehlikeli boyutlarda ve bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının uygulanmaması ondan sonra da çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bir de burada e, BRICS e, gerçeği var e, ve BRICS'in genişlemesi var. Yani bugün artık Global South, yani küresel güney e, bir e, e, olgu e, ve küresel güney giderek e, genişleyen bir şekilde en son işte Suudi Arabistan, ondan sonra e, Birleşik Arap Emirlikleri, e, e, Sudan e, ve birkaç daha ülkenin katılımıyla Pakistan.
Pakistan, Pakistan da üyelik başvurusunda bulundu, evet.
Evet, bu BRICS artık küresel güneyi temsil eder duruma e, geldi. Bu da yani uluslararası siyasi düzende çok önemli bir e, kırılma teşkil ediyor. E, gelecek e, geleceğe bakacak olursak tabii en son geçen Mart ayında e, Xi Jinping'in e, Moskova ziyaretini hatırlatmak isterim size. Orada bu ziyaretten sonra Putin'in bu uluslararası düzeni e, nasıl yeniden şekillendirebileceğimiz konusunda yaptığı açıklamalar var. Orta Doğu ile ilgili açılımlar var. Bütün bunlar yeni, yani gelecekte ne olabileceği, ne olabileceğini göstermek açısından Önemli. Bunun dışında buyurun.
Burada Burada isterseniz biraz ekonomiye de girelim. Çünkü düzen bazlı, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan o düzen bazlı ekonomi artık sarsılıyor. Milli para birimlerinin kullanılması var. İşte sizin de söylediğiniz küresel güneyin yükselmesi var. E, giderek genişlemesi var. E, bunu e, nasıl öngörüyorsunuz? Neyi öngörüyorsunuz önümüzdeki dönemde? Özellikle ekonomik alanda.
Evet. Evet. Şimdi burada dedi, değindiğiniz gibi yani doların rezerv para niteliğinin e, erozyona uğratılması çabası var tabii bu e, hem e, Çin ve hem de Rusya'nın başını çektiği grup tarafından. Yani bu e, bundan sonra e, böyle bir e, beklenti içinde olmamız lazım. Yani başka e, paraların e, özellikle başta enerji ticaretinde, doğa, doğalgaz ve petrol ticaretinde olmak üzere doların rezerv para niteliğinin erozyona uğrayacağını bekleyebiliriz. E, bu iklim e, konusu tabii e, Cenk Bey'in e, sözünü ettiği bu iklim krizi e, ile e, mücadele önümüzdeki, gelecekteki en büyük sorunlardan biri olacak. Çünkü e, belki hatırlatmak isterim, iki bin on yedi yılında Morgan, Morgan Stanley bir, e, bir, e, bir araştırma, bir rapor hazırlamıştı ve o zaman işte iklim kaynaklı on altı felaketi inceliyorlar ve bu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan başta kasırgalar, işte orman yangınları olmak üzere on altı felaketi inceliyorlar ve bu on altı felaketin maliyetinin üç yüz altı milyar dolar olduğunu tespit ediyorlar. Yani ilk böyle ziller o zaman çalıyor. Yani Amerika'da yani bu kadar büyük bir ekonomik yıkıma yol açacak bir iklim değişikliği ve iklim kriziyle karşı karşıya bulunduğumuzu küresel düzeyde ve bunun ancak küresel düzeyde çözüme kavuşturulabileceği ortaya çıkınca Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela Biden Glasgow'a gittiğinde iklim krizi ve enerji krizi bizim dış politikamızın ve güvenlik politikamızın vazgeçilmez unsurlarıdır. Entegre, entegre durumdan bahsetti. Yani vazgeçilmezdir dediler. Ve ondan sonra da işte e, enflasyon e, e, düşürme e, yasası dediler veyahut da iklim yasasını çıkardılar.
Çabaları.
üç yüz yetmiş milyar dolarlık bir para e, e, ayırarak ayrıca. Dolayısıyla bir gelecekte ekonomik alanda bir yeni teknolojiler, yani yeni teknolojilerin nereye bizi götüreceği, nasıl yönlendireceği, enerji dönüşümünü ne kadar gerçekleştirebileceğiz, ne kadar başarılı bir şekilde ve hızlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Burada tabii enerji yoksulu ülkeler karbon, yani bir ka- karbonu gerçekten karbon konusunda uluslararası hedefler güdüldü. iki bin elli net sıfır karbon. Bunlar gerçekleştirilecek mi?
Yeni teknolojilerde yapay zeka e, konusu da burada çok yetkin arkadaşlarımız var. Muhtemelen ele alacaklar. E, o, o konuya girmek istemiyorum. Fakat yani bir şekilde gelecekte iklim kriziyle, enerji kriziyle, gıda kriziyle, ondan sonra pandemiyle ve gıda güvenliği tabii çok önemli. Bunlarla e, uğraşacak, e, mücadele edecek e, bir uluslararası ekonomik ve siyasal düzene ihtiyaç var. Fakat maalesef e, bu düzenin sağlanması çok güç olacak. Çünkü çok e, dar siyasi ve ekonomik çıkarlarla hareket ediliyor. E, ve e, uluslararası e, düzen, yani bugünkü Birleşmiş Milletler'in e, bugünkü Birleşmiş Milletler'in yapısı teknolojik gelişmelere e, ve e, bilimsel gelişmelere, işte başta yapay zeka olmak üzere e, teknolojide e, kaydedilen gelişmelerin yanı sıra aynı zamanda enerji dönüşümünde kaydedilen gelişmeler, yenilebilir enerjide, hidrojen enerjisinde, e, bütün bunlar e, bunlarla mevcut uluslararası siyasi düzen ayak uyduramıyor, geride kalıyor.
Hemen burada şunu sorayım. Türkiye için hep derdik ki biz sularımız en suya sahip olan ülke Türkiye'dir. Enerji yollarındayız. Jeopolitik politik konumumuz bizi son derece güvenli ve kılıyor. Hakikaten böyle mi? Önümüzde ne öngörüyorsunuz Türkiye üzerinde? Çok kısa alayım efendim.
Evet, e, Türkiye tabii coğrafi olarak e, enerji kaynaklarıyla enerji pazarlarının arasında e, stratejik bir e, konumda. Biz e, petrol ve doğalgaz zengini değiliz ama son otuz yılın e, otuz yılda gerçekleştirilen enerji altyapıları kanalıyla Türkiye enerji dünya enerji haritasında daha görünür hale geldi. Yani böyle bir konum yaşandı. Çünkü e, önemli bir transit ülke konumuna geldi. E, fakat bazı konularda geç kalındı. Mesela e, derin deniz sondaj teknolojisine geç kavuştuk. Yani iki bin on bir yılında e, Güney Kıbrıslılar, yani Kıbrıslı Rumlar iki bin on bir yılında Afrodit sahasını, doğalgaz sahasını keşfettiklerinde bizim o tarihlerde, yani iki bin onlu yıllarda, iki bin on bir yılında bizim e, bugün elimizde olan dört beş tane e, derin deniz sondaj gemisinden bir tanesine bile sahip olsaydık ve o zaman Doğu Akdeniz'de biz de keşif yapabilseydik, bugün farklı bir konumda olabilirdik. Yani e, Doğu Akdeniz'de, ama işte bir teselli olarak Karadeniz'de e, doğalgaz keşfi yapıldı. O doğalgazın Türkiye ekonomisine kazandırılması ve eğer gerçekten e, Enerji Bakanlığımızın söyledikleri gerçekten e, doğruysa, belki de iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılında Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacının yüzde yaklaşık on on ikisinin Karadeniz doğalgazından karşılanması, bu önemli bir gelişme. Fakat bizim açımızdan önemli olan enerji dönüşümünü gerçekleştirebilmemiz. Türkiye'nin enerji dönüşümünü gerçekleştirebilmesi için önümüzdeki yıllarda iki bin otuz yılına kadar Yılda yüz milyar dolarlık bir harcama yapması lazım. Bu paranın bulunması gerekir. Şimdi bugünkü siyasi koşullarda ve ekonomik koşullarda Türkiye yüz milyar dolarlık bir e, yatırımı enerji dönüşümüne harcayabilir mi? Bu çok önemli. Çünkü bunu gerçekleştiremediğimiz zaman çok geride kalıyoruz ve e, o zaman e, oyuncu ol, olmaktan da e, e, çıkıyoruz bir, bir yerde.
Treni kaçırmayalım diyorsunuz yani.
E, treni kaçırmayalım.
Hakikaten.
Teknolojik e, konularda, enerji dönüşümünde. E, bu, bu arada tabii e, uluslararası siyasi düzeni çok olumsuz etkileyecek bir konuya daha izin verirseniz, eğer zamanımız varsa değinmek istiyorum.
Tabii buyurun. Çok kısacık lütfen.
Göç dalgası. Bu Batılıların, Avrupalıların, Amerikalıların en çok endişe duyduğu konulardan biri göç dalgası. Çünkü yani muazzam bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz ve iklim kaynaklı göç dalgası. Eğer gerçekten iklim değişikliğiyle ve iklim kriziyle mücadelede yetersiz kalınırsa, ki gördüğüm kadarıyla çok fazla bir siyasi irade yok bugünlerde ve işte e, Dubai'de gerçekleştirilecek, düşünebiliyor musunuz? İklim zirvesinin başındaki başkanı aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrol şirketinin başı. Yani böyle bir işte bir petrol şapkasını çıkarıyor, ondan sonra öbür odaya geçiyor, iklim şapkasını giyiyor, takıyor. Yani bunlar çok inandırıcı değil. Art arda işte böyle petrol zengini veya doğalgaz zengini ülkelerin bu iklim zirvelerine başkanlık etmelerini ben sağlıklı bulmuyorum. Dolayısıyla yani mümkün olduğu kadar eğer bu göç dalgasına son olarak göç dalgasına değinmek istedim. Çünkü çok önemli. Eğer iklim krizinin yol açacağı aşırı sıcaklıklar, seller, orman yangınları, denizlerin yükselmesi ve bütün bunların yüz milyonlarca insanı yerinden yurdundan etmesi söz konusu olacaksa, o zaman çok büyük bir siyasi, ekonomik ve sosyal krizlerle karşı karşıya kalacağız demektir. Ve Batı dünyasının en büyük hesaplarından biri de acaba bunu önleyebilir miyiz veya erteleyebilir miyiz? Çünkü çok ciddi bir istikrarsızlığa, dünya çapında istikrarsızlığa yol açma ihtimali var. İşte e, bu, burada isterseniz bitirelim çünkü çok konuşmacı arkadaş var.
Evet, evet, o istikrarsızlık başladı bile belki bu batıdaki seçimlerde bunun izlerini görüyoruz.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyorum size. Her konuya değinmeye çalıştık.
Teşekkür ederiz.
Evet, sözü Barış Esen'e bırakıyorum yeniden.